Merhaba sevgili Rast TV izleyicileri. Bugün yine yeni bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Avukat Ziya Türkyılmaz. Ziya Hoca ile bugün Irak seçimlerini konuşacağız. Bu arada yayınımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam direkt girelim konuya müsaadenizle. Malum çok taze Irak seçimleri yapıldı. Irak seçimleri yapıldı. Irak'ta neler oluyor? Seçimi nasıl okumalıyız? Neler bekleniyor? Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani Irak seçimlerini konuşurken Irak gibi Batı Asya'nın önemli ülkelerinden birindeki yani önümüzdeki 4 yıl içerisinde bu ülkede nelerin olacağı, komşularla uluslararası alanda Irak'ın geleceği konusunu konuşmuş olacağız. Çünkü Irak önemli bir ülke. İster şey açısından, yani coğrafi konum açısından olsun, ister etnik dağılım, mezhebi dağılım açısından olsun, oldukça önemli, belirleyici bir ülke, bölge ülkeleri için ve özellikle de Amerikan sulta sistemi ve İran için bu seçimlerin sonuçları oldukça önemlidir. Irak'ta evet geçen salı, daha doğrusu pazar, pazartesi ve salı günleri seçim yapıldı ve seçim sonuçları da takriben resmi olmasa da artık kesinleşmiş oldu. Irak'ta bilindiği üzere Irak parlamentosunda 329 milletvekili bulunuyor. Bu milletvekillerinden 9'u azınlıklar arasından seçiliyor. Daha doğrusu azınlıklar kendi aralarında seçiyorlar kendi milletvekillerini. 320 milletvekili ise yine 3 etnik mezhebi grup olan Şiiler, Sünni Araplar ve Kürtler arasında bölüşülmektedir. Gelen ilk sonuçlara göre Şii koalisyon çevresi veyahut da genel olarak Şiiler 185 ile 190 milletvekili çıkarmış bulunuyorlar ve yine Sünni şeyler milletvekili sayısı ise 67 ile 70 arasında, Kürt milletvekillerinin sayısı ise 56 ile 60 arasında değişmekte. Kesin resmi sonuçlar açıklandıktan sonra bu rakamlarda belki bir iki değişiklik olabilir.
Bu dağılım da gösteriyor ki Irak'taki seçimler gerçekten de nüfus oranına göre belirlenmekte. Çünkü nüfusun %65'ten fazlası Şii Araplardan oluşmakta. %17'si Sünni Araplardan, yaklaşık %13 ile %14'ü ise Kürtlerden oluşmaktadır. Ve milletvekili dağılımı da hemen hemen bu nüfus oranına göre dağılmış gibi görünüyor. Tabii bu arada şunu da belirtmemiz gerekiyor. Sünni Araplarla Sünni Araplar arasında, daha doğrusu Sünniler arasında Türkmen Sünniler de var. Ve yine Kürtler arasında Kürtler de ikiye bölünmüş bulunuyor. Şii Kürtler ve Sünni Kürtler. Bizim dediğimiz yani %56 ile 60 milletvekili Sünni Kürtlerle ilgilidir. Yoksa Irak'ın İran sınırında, ortalarında ki eyaletlerde ve özellikle de Bağdat'ta Şii Kürtler de bulunmakta. Şii Kürtler bu bölünmede Şii koalisyonu veyahut da Şii milletvekilleri olarak sayılmaktadır.
Irak'taki seçimlerde malum Sadr Hareketi dediğimiz, bildiğimiz bir Mukteda Sadr'ın önderliğinde bir hareket var. Seçimi boykot ettiklerini söylediler. Yani bu Sadr Hareketi'nin seçimi boykotu seçimlerde artısı eksisi kime ne şekilde yansıdı?
Önce Sadr Hareketi'nin bu boykot girişiminin seçimleri bu defa çok etkilemediği açıkça ortaya çıktı. Şöyle ki 2021 seçimlerinde 73 sandalyeye sahip olan Sadr Hareketi bu seçimlerde ülkedeki yolsuzlukları bahane ederek seçimleri boykot etti. Ama görüldü ki Sadr'ın seçim bölgelerindeki milletvekilleri öteki Şii gruplara geçmiş oldu. Bunların başında ise Muhammed Şia el-Sudani'nin yapmış olduğu, liderliğini yapmış olduğu hareketi, İmar ve Kalkınma Hareketi'ne geçmiş oldu. Ve bunun yanında öteki gruplar ister Maliki'nin liderliğini ettiği Kanun Hareketi olsun, ister Şeyh Kays el-Hazali'nin liderliğini yaptığı Sadukun koalisyonu olsun. Bunlar Bağdat'ta özellikle Sadr'ın etkili olduğu Bağdat'ta oylarını yükseltmiş oldular. Tabii Bağdat'ta ilk sıraya Başbakan Sudani'nin liderliğini ettiği İmar ve Kalkınma Koalisyonu listesi kazandı denilebilir. Yani şunu söyleyeyim, Sadr hareketi böylece ülkedeki etkinliğini de yitirmiş oldu. Yani 2021 yılı seçimlerinde %41 olan katılım bu seçimlerde %15 artarak %56'ya çıktı. Bu da gösteriyor ki Mukteda Es-Sadr ve adamlarının artık Irak'taki Şiiler üzerindeki etkinliği şimdilik en azından yani oldukça azalmış, etkisini kaybetmiş gibi görünüyor. Mukteda Sadr'ın üzerinde özellikle durduğu konulardan biri Haşdi Şabi konusuydu. Haşdi Şabi'nin lağvedilmesi, kapatılması gibi iddiaları vardı. Özellikle de Haşdi Şabi'yi destekleyen grupların bu seçimlerde oylarını yani geçen seçimlere göre %30 oranında artırmaları da gösteriyor ki sadece yani seçime katılma oranı değil, aynı zamanda seçimin niteliği bakımından da Sadr hareketine halk, Şii halk en azından hayır demiş oldu.
Anladım hocam. Çok aslında enteresan, ilginç. Hem boykot var. Bunun üzerine boykota rağmen seçime katılım oranı yükseliyor. Demek ki dediğiniz gibi boykot bir şekilde işe yaramamış. Hocam şimdi söylemiş olduğunuz, vermiş olduğunuz cevabın içerisinde Haşdi Şabi'ye de tabii değindiniz. Soru da tam oraya geldi. Haşdi Şabi'nin durumu Irak'ta nereye evrilecek? Ne olacak hocam?
Şimdi Haşdi Şabi'nin varlığı konusunda zaten Irak'ta bir tartışma yok. Daha çok Haşdi Şabi'nin sınırlandırılması, belli yaşa gelmiş şeylerin üyelerinin emekli edilmesi. Yani bu da tabii Amerika'nın ve Amerika'nın Irak içerisindeki adamlarının propagandalarıyla bir yerde Haşdi Şabi'yi zamanla birlikte etkisiz hale getirme gibi bir düşünce var ortada. Yoksa Haşdi Şabi zaten şeyiyle Başbakanlığa bağlı, yani Başbakan Genel Komutan'a bağlı yasal bir askeri ordudur.
Bunun şeyi kaldırılması şimdilik zaten gündemde değil. Daha çok yani bir takım yasal düzenlemeler yapılarak Haşdi Şabi'nin nasıl zayıflatabileceği, nasıl etkisiz hale getirilebileceği ve bu şey içerisinde, mevcut idari sistem içerisinde nasıl kontrol edileceği konusu söz konusudur. Yoksa Haşdi Şabi'nin varlığı zaten gündeme bile getirilemez. Yani bu seçim sonuçları gösteriyor ki Haşdi Şabi'yi destekleyen ve normalleşmeye karşı çıkan koalisyonlar oylarını biraz önce işaret ettiğim gibi bazıları %30, bazıları %40 oranında yükseltmiş bulunuyor. Bu da gösteriyor ki Haşdi Şabi bu yani hali hazırda 2021 yılındaki seçimlere göre daha bir güçlü bir konuma gelmiş oldu. Çünkü Haşdi Şabi komutanlarının çoğu bu listelerden seçilmiş oldu. Hatta Haşdi Şabi'nin komutanı olan Feyyaz bile El-Sudani'nin listesinden Bağdat'tan seçilmiş oldu. Yani bu da gösteriyor ki Haşdi Şabi'nin destekleyicileri sadece yani direniş cephesinin yani sadık partileri olan Sadikun, Ketaibil Hizbullah, El-Bedr gibi o direnişin yani tanınmış partileri tarafından değil, öteki Şii partileri içerisinde de Haşdi Şabi'nin milletvekilleri seçilmiş oldular. Yani sadece dediğim gibi tanınmış direniş partileri içerisinde değil, öteki Şii partileri içerisinde de önemli bir milletvekili sayısı çıkarmış oldular ve Amerika ve içerideki müttefiklerinin veyahut da içerideki bazı düşmanı, direniş cephesi düşmanı grupların bütün çabalarına rağmen Haşdi Şabi oldukça daha güçlü bir konuma gelmiş oldu. Şöyle ki 2021 seçimlerinde bilindiği üzere 2019 yılında Irak içerisinde Ekim Devrimi diye bir Tişrin hareketi veya Ekim Devrimi diye bir hareket ortaya çıkmış ve bunların baskısı sonucu Adil el-Mehdi hükümeti istifa etmek zorunda kalmıştı. Ve daha sonra aradan geçen yani bir yıllık şeylerden sonra seçimler yapılmış ve bu seçimlerde Sudani hükümeti iş başına gelmişti. Bu seçimlerde de Amerika ve bölgedeki Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve hatta bazı şeyler, rivayetlere göre Türkiye şey üzerinde ister Sünniler üzerinde olsun, ister Kürtler ve Şiiler üzerinde oldukça milyarlarca dolar harcayarak Haşdi Şabi'nin tazif edilmesi yönünde bir sonuç çıkmasını bekliyorlardı. Ama sonuçlar gösteriyor ki tam aksine Haşdi Şabi'yi destekleyen gruplar güçlendiği gibi Haşdi Şabi'ye ve direniş cephesine düşmanlık eden kişiler ve çevreler ise bu seçimlerde seçilemediler. Yani bunların başında ise ismini eğer şey yapabilirsem, hatırlayabilirsem, yani Iraklı milletvekili Adnan El-Zurfi liderliğindeki Bedil Koalisyonu ve yine Vasit'in eski valisi Muhammed Cemil El-Meyyahi liderliğindeki Vasit Ecmal Hareketi ve bunlar seçimde milletvekili bile çıkaramadılar. Yani bu da gösteriyor ki şeydeki halk, özellikle de Şii bölgesindeki halk 2021 seçimlerine göre hem seçimlere daha fazla katılmış oldular hem de yani daha öyle bir şey bir şekilde şuurlu bir şekilde bir seçim yaparak hem normalleşme propagandalarına karşı tavırlarını ortaya koydular hem de Haşdi Şabi ve direnişin yanında olduklarını ispatlamış oldular.
Evet hocam. Hocam sağ olun. Hocam son soruyu soracağım. Bir konuyla birleştirerek sormaya çalışacağım. Şimdi Irak'ta hepimizin bildiği malum bir, yani İran, Irak işte arasında böyle bir takım çevreler bazı sorunlar varmış gibi sorunlar varcasına düşmanlık yapmaya çalışıyorlar. İşin çok basit anlatımıyla böyle söyleyebilirim. Yani İran karşıtlığı bu seçimlerde prim yaptı mı hocam? Yani Irak, İran karşıtlığı yapan siyasi hareketler prim yaptı mı? Çok net bir soru. Çok açık bir soru.
Bakınız, Maalesef Irak'ın Sünni bölgelerinde ve Kürdistan, Irak Kürdistan bölgesinde zaten yani Amerika'ya karşı bir sempati var. Bunlar Amerika'nın Irak'tan çekilmesini istemiyorlar. Yani ki Amerika'nın Irak'ta bulunmasını kendilerini yani Şiiler tarafından tezyif edileceği veya da idari sistemden devre dışı bırakılacağı bahanesiyle ve tabii daha çok da yani komşu Sünni ülkelerin tahriki ile İran karşıtı söylemlerini açıkça söylüyorlar. Bunların başında eski meclis başkanı El-Halbusi, Muhammed El-Halbusi geliyor. Bu seçimlerde de yine Körfez şeyinin sermayesiyle yine Sünni şeyler arasında bölgelerde ilk parti konumuna çıktı. Daha önce de öyleydi. Ve yine Kürt şeyler arasında da zaten bu öteden beri var. Kürtler varlıklarını sürdürmeyi Amerika'nın Irak'ta bulunmasına bağlıyorlar ve Amerika'nın Irak'tan çıkmasını istemiyorlar. Halbuki Amerika yapılan anlaşma uyarınca 2026 yılı sonuna kadar tamamen Irak'tan çekilmek zorunda. Ama Amerika'nın böyle bir niyeti yok. Yani çıkmadan önce mutlaka Irak'ta kendi çıkarlarını koruyacak birilerini yerleştirmek istiyor. Ve bu doğrultuda bu son seçimlerde milyarlarca dolar harcayarak Şiiler arasında ihtilaf oluşturmayı, yani bu sürtüşmeleri bir yerde teşvik ederek Şiilerin şeye katılmasını, seçimlere yüksek oranda katılmasını önlemeye çalıştılar. Ve bu arada şunu da hatırlatayım ki ilginçtir. Kürdistan bölgesinde seçime katılım oranı 70 civarında ve yine Sünni bölgelerinde de 65-70 oranında. Şii bölgelerinde ise maalesef katılım geçmişte olduğu gibi yine az. Yine yani %45'i geçmiyor. Bu da bununla tabii bir takım sebepleri var. O şeyi insanların şeyinin dışında ilgisizliğinin veyahut da nasıl olsa bizim etkili olmayacağız, hükümetler bizim oyumuzla seçilmiyor düşüncesiyle birlikte ve bir de dış tahriklerle bunların seçime katılmaları engellenmeye çalışıldı. Ama yine de geçmişe oranla dediğim gibi bu Şii bölgelerinde katılım daha yüksek oldu.
Şimdi Amerika'nın amacı Irak'ta dediğim gibi, yani Irak'tan ayrıldıktan sonra kendisine bağlı kukla hükümetlerin oluşması için her şeyden önce Haşdi Şabi'nin lağvedilmesini, eğer lağvedilmiyorsa hazvedilmesini, ortadan kaldırılmasını, zayıflatılmasını istiyor. Bunu başaramadı. Başaramadığı için ister istemez Irak'ta önümüzdeki haftalarda, aylarda yeni fitne hareketlerinin başlaması muhtemeldir. Bunun yanında tabii hiçbir şekilde çünkü Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesi içerisinde Irak'ın parçalanması, zayıflaması önde gelen projelerden biridir. Bunu tabii bunu önleyen ise Şiilerdir. Irak'taki Şiiler hem yani nüfusun %65'inden fazlasını oluşturdukları için hem ülkenin daha yaygın, daha fazla alanına yerleşik oldukları için ve anti-emperyalist düşünce özellikle de yani direniş cephesinin ne bağlı ve direniş ruhuyla şeye karşı dış güçlerin sultasına karşı oldukları için direnmektedirler ve direneceklerdir. Tabii bu arada bu seçimlerde etkili şeylerden, faktörlerden ikisini daha işaret edeyim. Birincisi Suriye'de rejiminin, Esad rejiminin yıkılmasından sonra halkın tehlikenin farkına varması, Amerikan emperyalizminin Irak üzerinde ki emellerinin anlaşılması. İkinci faktör ise ve daha doğrusu üç faktör diyelim. Bu faktörde ikincisi Gazze'deki savaşta Iraklıların emperyalistlerin ve bölgedeki müttefiklerinin hıyanetlerini yakından görmeleri, izlemeleri. Üçüncü ve en önemli faktör ise İran'a karşı sürdürülen 12 günlük savaş sırasında moral kazanmaları, İran'ın göstermiş olduğu direniş ve İsrail'e yapmış olduğu saldırılar İslam dünyasının başka yerlerinde memnuniyetle, sevinçle karşılandığı gibi Irak'ta da büyük bir şeyi oluşturdu, memnuniyet oluşturdu ve İran'a karşı 2019 yılında Irak'ta Amerikan şeyleri tarafından, kuklaları tarafından başlatılan kargaşa ve karışıklıklar sonucu İran'a karşı şey yapan böyle olumsuz etkilerin ortadan kalktığını gösteriyor.
Hocam ağzınıza sağlık. Ben aslında bir soru daha soracaktım ama siz o sorumla beraber
Buyurun.
en son sorumla beraber cevap vermiş oldunuz aslında. Yani Amerika'nın bu anlaşılan o ki Irak'ta seçim sonuçları Amerika'nın istemediği bir şekilde gelişti. Dolayısıyla ben şunu soracaktım size. Amerika bundan sonra ne yapmaya ister, ne yapmaya kalkar? Sizin tabirinizde de nasıl bir fitneler çıkaracak gibi. Bunu son
Amerika'nın yapacağı Amerika dediğim gibi yani Sünni kesimler ve Kürt kesimlerle zaten çok iyi ilişkiler içerisinde. Ama tabii ülkenin yani asıl şeyleri olan yani hakimleri olan ekseriyeti oluşturan Şiiler içerisinde fitne çıkarmak, Şiiler arasında anlaşmazlıklar oluşturmak ve Şiiler arasında kendisine yakın çevreleri daha fazla öne çıkarmak suretiyle bir yerde şeyini, kendi sultasını sürdürmek isteyecektir. Amerika'nın ayrı bir şeyi ise baskı aracı ise Irak üzerinde şeylerin, ambargoların sürdürülmesi tehdidi ve İran'la olan ilişkilerini kesmesi için bunu bir şey araç olarak kullanması ve Irak içerisinde ister halk tabanında ister hükümet idari sistem çevresinde olsun onları korkutarak şey yaparak İran'dan uzaklaştırmaya, direniş cephesinden uzaklaştırmak için çabalarını sürdürecektir. Şimdiye kadar milyarlarca dolar bu konuda harcadığı gibi bundan sonra da Amerika fitneciliğe, ayrımcılığa, yeni şeye devam edecektir.
anlaşıldı. Hocam süremizin sonuna geldik. Programladığımız üzere. Çok teşekkür ederim. Son cümleniz varsa buyurun. Ben programı kapatacağım.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Sevgili izleyicilerimiz, bugün Irak seçimleri, Irak seçim sonuçlarını ve sonrasında neler olabileceği üzerinde Avukat Ziya Türkyılmaz'la bir söyleşi yaptık. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.